Dün için tekrar teşekkür ederim. Hem sohbet hem bitki çayı çok iyi geldi.
Rica ederim, ne demek?
Yordum seni.
Olur mu hiç öyle şey? Hem bana da çok iyi geldi. Kız kıza vakit geçirdik biraz. Gerçi yarıda kaldı ama.
Değil mi? Ne konuşuyorduk? Heh, hoşlandığım adamı sormuştun. Oradan devam edebiliriz. Ondan bahsetmek iyi geliyor bana.
Dinlemek isterim ben de.
Aslında biraz karışık. Ya henüz birlikte değiliz. Şimdilik olaylar benim aklımda ve kalbimde gelişiyor.
İşin en güzel kısmı da orası zaten.
Evet galiba. Ümit etmek, beklemek. Yani ne zaman güzel bir şey görsem onunla birlikte yaptığımızı hayal ediyorum. Birlikte arkadaşlarımızla buluşacağız, gezeceğiz. Hiç gitmediğimiz ülkelere gideceğiz. Güzel bir evimiz olacak. Dizi izleyeceğiz birlikte, böyle battaniyelerimiz dizlerimizde. Sıcacık bir hayal işte. Filmlerde aşıklar ayrıldığında baya baya biz ayrılmışız gibi hissediyorum. Ama biliyor musun? Biz bir başlayalım bir daha hiç ayrılmayacakmışız gibi geliyor bana. Yani ona müthiş güveniyorum. Bir kadını yarı yolda bırakacak biri asla değil. Onu sevmek bile bu kadar güzelken sevilmek kim bilir nasıl olacak.
O olabilir mi bu kadar sevip beklediği? Ona da söylemelisin bence. Bilmeli senin ne kadar sevdiğini onu. Hem belki...
Doğru söylüyorsun. Döndüğümde yapacağım.
Döndüğümde dedi. Demek ki yaşadığı yerde. Burada değil.
Neler diyorum ben ya? Serap kendine gel. Onlar hala evli. Biraz daha yürüyelim mi?
Olur tabii, yürüyelim.
Bize bir kahve yap da içelim Serap kızımla.
Hemen yapayım.
Yardım edeyim ben de.
Ne işin var senin burada?
Sen bu evden nasıl gönderildiğini unuttun mu? Utanmadan nasıl geliyorsun buraya?
Baran benim yalvarırım bir dinle. Konuşmamız lazım. Şirket, hisseler, beni bir dinlemen lazım.
Ne oluyor amcaoğlu?
Fırat gönder şunu.
Tamam sen sakin ol, ben halledeceğim. Sıkma canını hadi.
Hasan, babamı içeri alın. Tabii abi.
Ne arıyorsun sen burada? Ben ne dedim sana? Yok, tamam, tamam sakin ol. Her şeyi mahvedeceksin. Bak ben yardım edeceğim sana. Sen merak etme, tamam mı? Bak, bak senin yanındayım. Hadi sen git şimdi buradan. Hadi, hadi.
Azade teyze aslında iyidir ama yaşadıkları biraz katılaştırmış onu.
Alıştım ben. Dert değil. Ama yine de bol köpüklü yapalım kahveleri. Ne olur ne olmaz. Kızdırmayalım.
Gel.
Selam. Birer kahve içmek için vaktin vardır umarım.
Olmaz mı? Buyur otur. Bir mola hiç fena olmaz. İşler yoğundu bugün. E sen ne yaptın?
Biz de yürüdük Dilan'la. Yürümek çok iyi geldi. Sohbet de öyle. Dilan çok tatlı bir kız. Çok ince, çok zarif.
Öyledir.
İkiniz de çok güzel, çok özel insanlarsınız. Böyle bir evlilik yapmak zorunda kalmanıza üzüldüm. Yani duydum olanları.
Kim söyledi bunu sana?
Azade teyze ama ağzından kaçırdı. Sakın benim yüzümden gidip bir şey söyleme kadına.
Ben asla Baran Karabey'in karısı olmayacağım.
Yok yok söyleme. Zaten konuşulacak bir konu değil. Kapatalım gitsin. Aklıma gelmişken yukarıda bir evrak vardı, onu alayım ben.
Tabii tabii. Çaylar da bitti zaten. Konuşuruz yine, ben de çıkarım birazdan.
Tamam.
Karşı çıkmadı. Umursamadı bile. Enteresan.
Sen aşağı in. Ben de birazdan geliyorum.
Bir de yatak meselesi var. Bu iş tamamdır.
Kolay gelsin Kader abla. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol güzel kızım. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Dün Serap saat farkı yüzünden uyuyamamış bir türlü. Ben de rahatlatıcı bir bitki çayı yapayım dedim. En azından etki etsin, rahat rahat uyusun.
Yap tabii güzel kızım. Maşallah ne güzel anlaştınız.
Öyle oldu Kader abla. Çok iyi, çok tatlı bir kız.
Ha güzel kızım. Senin anlaşamayacağın insan var mı zaten? Senin kalbini yumuşatamayacağın bir insan var mı acaba şu dünyada?
Benim kalbimi bu hale getirdiyse
Pınar, çok acayip şeyler oldu.
Ne oldu? Anlat.
Azade teyzenin söyledikleri doğruymuş. Bugün Baranların yatak odasına girdim. Ne gördüm bil.
Ne gördün?
Baran'la Dilan'ın yatakları ayrı, birlikte yatmıyorlar.
Ne? Harika bir haber bu.
Evet. Baran'la da konuştum yani zoraki evlilik konusunu. Hiç itiraz etmedi. Direkt konuyu kapattı. Ya inanamıyorum. Yeniden doğmuş gibiyim resmen. Evlendi ve onu tamamen kaybettim derken şu olanlara bak.
Büyük şans. Ne yapman gerektiğini biliyorsun değil mi?
Evet, Baran'la hala bir şansımız var. Ve ben bu şansı bu kez boşa harcamayacağım.